Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise Sirrehu divanında şöyle diyor. Gönlün de, canın da neşe yeri, huzur yurdu o. Neliksiz, niteliksiz küpteki şarabın kıvamı da o. Bütün dünyanın dili damağı kupkuru, herkes susuz, herkese, her şeye tam gıdasını veren o. Gıdalar bile ondan gıda arar, buğdaya bile buluttan su veren o. Yüzlerce azara, yüzlerce azaba layıkız biz. Layık olduğumuz cezanın yularını çekip kısan, lütfedip layığımızı vermeyen o. Onun yumuşaklığı yüzünden dünya küstah olmuş, sanki padişah biziz de kul o. Aşkının sarhoşları da her an bir şaraptır coşar elinden. Ayıkların kulaklarını sarhoşlukla çeker. Ne de devlettir, ne de sürüp giden bir ikbaldir o. Peygamberi önüne perde etmiştir de, o perdenin ardından haberler verir, sözler söyler o. Kullar selam vermeden önce onlara selam edendir o. Sabah da onundur, akşam da. Ne olur bir gececik aşkıyla dirilsen, uyumasan. Hamlık eder de gaflete dalar uyursan, yine de a dostum seni ham bırakmaz o. Küçüklüğünden bu ana kadar çok yerlerde uyudun. Seni aşağılıktan ta dama dek çekti durdu o. Topraktın, çeviklikle çekti oradan seni. Bilgi verdi, ad san verdi sana. Küçücüktün, mektepten kaçardın hani. Ayak direrken nasıl da rağmetti seni. Toprağa, bitkiye, erlik suyuna kaçardın. Seni oltaya düşürdü o. Bunca yoldan çekti, konukluğa getirdi seni. Öc almak için getirmedi yani. Kendi kokusunu burunlara bir saldı mı, bütün olar çer çöp gibi görünürler.
Kulağımıza o söyledi mi, bütün sözler arı uğultusuna döner. Duraksız bir durak gösterdi mi bize, gökyüzü örümcek ağı kesilir adeta. Güneş bütün dünyayı kaplamıştır. Ne de kördür hani hangisi diyen kişi. Fakat bunaldı mı insan, ondan başkasını çağırmaz. Ama dertten kurtuldu mu, her çer çöpe o der, at takar durur.